Onları çünkü şey yapamayabilir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Clash'ta maç yapıyoruz.
Tarayıcıyla mı başlasam?
E başlattım.
Clash'ta maç atıyoruz. Eski sınıftan arkadaşlarla maç atıyoruz Clash'ta. Hadi başlayalım.
Blue mu başlıyor? Uy. Ah.
Aga invade atabilirler ha.
Red'e baksana Ali. Ali Red'e baksana Ali.
Ya sus lan.
Kardeşim niye kuleyi mi savunuyorsun? Ne yapıyorsun?
Ebeni savunuyorum.
E'yi sadece sana mı basacağım şimdi Ömer?
E'yi sadece bana basacaksın aga. W sana bana saldırı hızı veriyor. Artı hareket hızı veriyor.
Tamam.
Q'su da böyle bir şey atıyor.
Tamam.
Bakarsın Q'suna.
Hangi şey böyle maymun ediyordu?
Maymun eden W aga. Adama W atınca ama şey diyordu.
Tamam.
Ama boş yere atmana gerek yok.
Tavsiye ediyor oğlum, maymun etmiyor ki.
Sadece adamlara ya...
Şimdi kalkanı Enis'e basıyorum.
Hayır basma, gerek yok. Mananı bitirme. O hemen alacak zaten.
Basacağım.
Gerek yok, örümceklerim var zaten.
Allah'ım ya, keşke T'ye alsaydım.
Ben gidiyorum lane'e, yardım et. Şu çaldaysa boku yedim var ya.
İlk elden nasıl kaybedeceğiz? Hayırlı olsun.
He böyle dersen kaybederiz amına koyayım.
Ah, kaçırdık.
Aman. Neyse neyse tamam. Leona nerede lan? O da rede yap.
Aa, ne yaptım? Aga şuna vursana.
On yok lan. On yok.
Buna da vur.
Geldi.
Tamam ben aldım. Ah. On blue baş. Aga blue başlamış Ediz. Enis.
Tamam.
Tek sıkıntı şu.
Oğlum ya onun şeyi tutturamadım ha. Biraz geri çık.
Leona sıkıntı. Diğerleri kolay. Aga şuna yük var mı? Tamam çık çık çık. Bu arada adama da E atabiliyorsun Ediz, haberin olsun.
Tamam.
Adamlara böyle dürterek damage'ına şeyini at.
Aha.
Leona'ya dikkat et.
Ben fight yaparlarsa sana atacağım E'yi.
Ananı sikeyim.
Abi biz sadece farmlayacağız aga.
Vi burada. Elise Vi burada. Totem bitti. Totem koydum ben. Totem bitti.
Vi buralarda ha. Elise.
Zilean alsaydın keşke ya bu yerine.
Hadi oğlum Ediz çok iyi. Aga çık.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Biz gelecek, gelecek.
Geliyorum.
Çıkın oradan bence.
Geliyorum.
Ah.
Kaç.
Ediz dal lan.
Aga.
Bak.
Fizi geldi.
Ne yaptın lan?
Enes ağzına sıçayım ya. Kulağımı patlattın ama.
Ne yaptın Elis ya?
<laughs> Harbiden ha. Aga ya. Fize gitti.
Of of Enis ya.
Ha oğlum bir sus hadi ya.
Lan bir tane vuramadım ya.
Tutun oğlum, sıkıntı yok. Maç bizde.
Helal, çok iyi.
Helal oğlum, helal. Bunu da vurur oğlum.
Aga geri çıkaz.
Farming. Şeyim var, arındır var zaten, sıkıntı yok. Oğlum midi izliyordum. Kate o arada gelmiş vurmuş. İnis bir gelsen şunlara var ya, ağzına sıçarız hepsini aga. Oy helal. Vurur. Aga bekle bekle. Ediz Ediz Ediz'e at
Atayım mı?
Totem var mı?
bana buff'ları at, at buff'ları, at buff'ları.
Tip atayım mı? Ne?
Totem varmış oğlum.
Totem varsa niye attırıyorsun buff'ları Ediz şeye? Söylesene şimdi.
Baba?
Ne bileyim geri zeka nereden biliyorum oğlum?
Bana demedim. Dedim oğlum.
Sev sev. Al sandalye al.
Abi bana niye şey yapıyorsun?
Ya sana bir şey demedim şimdi ya.
Daha sonra. He?
Sen LCS Blue Player'sın.
Evet. Ama sesimi kapattım. Aa, bak buradan sesimi kapattım.
Neye bakalım.
Hoş geldin Banancığım.
Oğlum onlar sana damage atamayacak. Sen sadece Kate'e E ile dürteceksin aga. Bir de Q.
Değil mi?
E ile. Ben mesela şuna E atıp Kate'e Q atabiliyorsun. Ama Kate geldiğinde at.
Abi canım.
Da vurur.
Bot istersen tip atarım ha.
<laughs> Manan var mı kardeşim atacaksın?
Yok. <laughs> Ama bir atıp atarım.
Aha Edis Edis Edis. Vallahi aldık sanki ya.
Neyi?
Bu arada V oralarda ha. V oralarda.
At EQ, at EQ. As.
V gelecek.
Çık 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 çık.
Geldim geldim.
Oo.
Aga ya.
Totem at.
Ca. Ali at.
Aga ben heal.
Milyonlara at, milyonlara at, milyonlara at tipi, milyonlara at tipi. Oğlum öyle atılır mı o tipi ya? Q'ye atacak adam sana. Çok iyi.
Geliyorum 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 geliyorum.
Oğlum nereye attın o TP'yi Ali?
Ali nereye attın aga o tipi?
Ali ya.
Ananı sikeyim. Bana bitti, bana bitti.
Ali ya.
Bana bitti.
Elvin TP attı adam.
Bana bitti amına koyayım.
Tamam bırak, çok farm kaybedecek adam.
At.
Oğlum ben orada heal'ımın olduğunu unuttum lan. Yoksa basacaktım.
Aga bu amına kodum köpeği durmuyor be.
Aa, heal atmadın mı?
Aga unuttum orada.
Birisi bana fitleyecek diyordu, kendisi fitliyor.
O atmışım lan, atmışım.
Ha, atmışsın.
Ben tutuştur yerine heal attım adama.
Aga ben Leon'dan çok CC yedim, ondan öldüm.
Aga kombosunu biraz alışmış olsaydım rahat alırız biz
Ali kucağıma alayım mı?
Al.
bunları.
Oğlum ben ne aldım?
Bir dur amına kodum çocuğu.
Eyvah, dur.
Sen hangi telefon aldın?
Gösteririm aga dur şimdi.
Of.
Bir rahat bırakırsa amcık.
Alfa. Oğlum.
Ne aldın lan?
Heyecanlanma oğlum.
Aa, ne
Ben senin
10 yok ha.
yapıyor lan bu? Aga at at, buff'ları at.
10 yok, 10 yok. Onu söyleyeyim.
Kestik bunu, kestik.
10 yok.
Flash attı.
Biletimi çalmış ya.
Oha nasıl vurdu lan?
Gördün mü aga?
Flash attı.
Ağzına sıçtık.
kedi kokusunu aldı yavşak.
Hı?
Kedi kokusunu aldı, koklayıp duruyor.
<laughs>
Aga adam şimdi açılınca ben ne yapayım?
Bir aile birbiriyle buluşsunlar da.
Onu söyle bana.
Uyusun.
Aga bot yok ya.
Kim alacak, kapışacak.
Kule altı.
Kapışsınlar.
Ediz, Talip gelebilirsin aga. Pushlayıp lane'e.
Ben 4 dakika sonra geleceğim.
Ama heal'ım yok.
Evet, bırak lane'i pushlasınlar ya. Yapamayacağız, gidemeyeceğiz çünkü. 6 oldu mu direkt girecek bunlar bize aga. Safing.
Bu itemlerin şekli çok kötü olmuş lan.
Dur geleceğim.
Aga LOL çok kötü olmuş. Ben komple beğenmedim.
Çok kötü yapmışlar.
Hiçbir itemi zaten bilmiyorum aga.
Abim mi geldi hala?
Hayır be kuzenim ama. He?
Hiçbir itemi bilmiyorum zaten.
Evet baksana oğlum ya, tiplere bak.
Ne çıkacağımı bilmiyorum amına koyayım.
Öyle Leona'yı bir görelim öyle açıl.
Çok değişik yapmışlar.
Onu şurada.
İç iğrenç, iğrenç olmuş aynen.
Bok gibi aga bir de bok gibi yani.
Solda.
Minecraft oynuyorum sanıyorum bazen.
<laughs>
Burada.
İlk başta girdiğimde hiçbir şey anlamadım. Ana bacı sövdüm.
Ben potu bulamamıştım lan ben pot nerede diye amına
Ben çaprazlama alacağım seni.
<laughs> Vallahi ya.
koyayım. Yana koymuşlar.
Ben de akıl oynuyordum.
Saniye.
Ben itemini nasıl bitireceğim diye bakıyordum. Sonra hemen anlattı. Öyle bitirdim.
Aa Enis geliyoruz. Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Öldün ya, yapacak bir şey yok.
Onu sikeyim orospu.
Kessin aga kessin.
Kestim de.
Kanaman var. Ama E yokmuş.
Aga Elis late'de çok olacak ya.
Keşke
Keşke Elis'i almasaydık.
Flash W
He?
şampiyon seçtim.
Saçmalama lan. 3 dakika sonra gelebilirim.
Aga ulti seni büyütüyor değil mi?
Yes. Aa Ediz at aga.
esnek mi?
Ya of.
Yok yok.
Çık çık, öldük.
Clash maçı.
Evet.
Ejderi alalım aga çık.
Geliyorlar. Dive atarlarsa ölürler lan. Alırız aslında.
Heal'ım da var.
Oğlum gel gel. Oğlum gel gel.
Şuraya heal atsana, şuraya heal atsana aga, tamam şuraya.
Nereye? Lan heal'ım var dedim de o.
Oğlum gelse rastlasa ölecek.
Orada o.
Totem totem totem.
Yok ki.
Hani gel buraya.
Sadece bizden korumam lazım.
Öldürdün abi galiba.
Ya işler kolay.
Onun işte.
Karşı bir tane lane'i mi freeziyorsun aklı sıra? Helal lan Ali.
Sus lan.
Helal lan beni.
Helal lan sana.
Eyvallah canım. Yapıyoruz bir şeyler, oynuyoruz.
Geliyor mu? Aga açsana buff'ları bana. İlerleme ama sen.
O ulti atmanı ulti attım ya, iyi oldu.
Hı hı.
Yoksa ölürdü, ben ölürdüm yani.
Ah bana salsaydın oğlum.
Helal.
Atıyordum.
Tamam sıkıntı yok oğlum, tabi kasarsa taşırız, hep taşıyor. Gel bir şey alalım.
Şey de alalım.
Biz Talip'le taşıyacağız, sıkıntı yok.
Ali bir sus ya.
Ya sus lan. Sen bana ne sustun aptal?
Edis Edis Edis. Ah ya.
Aga bu beni de kes.
Bak öldü aptala bak. Ananı sikeyim, ben de öldüm.
Of.
Aga yapacağım bir şey yoktu orada.
Aga sana bir şey demedim.
Kaçtım kaçtım. Sağ sol yaptım.
Yo ya vay çok vuruyor ya. Of.
Gelme lan. Kaçtım tamam.
Helal lan Edis. Oğlum çok iyi be.
Hemen fitliyorsun.
Muteleyeceğim ama bak seni ha.
Amına koydum çocuğu.
Kanka bana diyorsun laf atıyordunuz, ne oldu?
Şımarıyorsun ama şımarıyorsun.
Bana laf atıyordunuz lan, ne oldu?
Clash'tayız, Clash'ta, Clash'ta. Normal maç değil bu.
Ağlama. Allah Allah. Ciddi misin sen?
Çoraplarımı ısırıyor amca.
Sen canını mı susadın aslanım?
Ne diyorsun Ediz ya?
Bot SS.
Alfa gel buraya, girme.
Aga dikkat et.
10 SS 10 yok. Onu söyleyeyim.
Ya ne oluyor terasta ya? Oğlum şu Leon'a sıkıntı Ediz bizde ya. Yoksa yok edeceğiz de.
Aynen. Aga Lulu yerine iyi bir şampiyon ya bildiğim bir şampiyon olsaydı
Alsana EQ. EW alsana.
10 yok, 10 yok.
Vuramadım adama ya. Fuck. Piece of shit bitch.
10 SS.
Ali vadiye bak diyor adam sana hala da.
Ya kim ne diyor oğlum, kimse demin amına.
Lan çete bak, çete gerizekalı. Kör ya. Aldılar mid kuleye adamlar.
Geldim ben.
O tek yedi lan Talip. Oha. Ali ulti atsana direkt aga ya. Gelsene aga şeye gel. Lulu.
Geliyorum geliyorum Enis.
Çık çık Enis çık, Enis çık, Enis çık oradan, Enis çık oradan.
Enis.
nereden çıkayım?
Aga buff buff buffla buffla beni.
Aga gel biraz.
Uf.
Aga FF bence ya.
Ya gidin Allah aşkına.
Aga niye sormadan Lulu alıyorsun bana ya?
Aga Lulu da sıkıntı yok. Adamlar kastı. Bir bok yapamadık yani.
Yok oğlum, Thresh'i alsaydım ben botu garanti alırdık biz.
Bok yapamazdık aga.
Enis biliyor benim nasıl Thresh oynadığımı.
Farklı jungle şeyi var.
Oğlum bak Caitlyn agresif oynayınca lane'i öne geçince kasıyor.
Jungle fitliyor.
Ben lane'de geri düşürecektim TH ile şeyi.
Oğlum Elis almayacaktık.
Adam geri düşecek.
Ben dedim Kartuş alalım diye ya da Kha'Zix alalım diye dedim. Ne gerek var AP şeyi almaya?
AP alan iyi oynasın.
Öldüm.
Sen adamı sikiyorsaydın lan.
Ya aga sal bana be ya.
Ölmedi lan o. Ben şey oldum lan elmas ya da kim? Ne oldun sen?
Adama yardım etsenize. Alo alo alo.
Elmas oldun mu? He?
Enis Edis.
Elmas 3'üm ben.
Elmas 3.
Aga ne yapıyorsunuz?
Elmas'tan sonra ne geliyor lan? Challenger mı?
Ping girdi oğlum.
Master geliyor Master.
Ay Master. Az kalmış lan Master olmana.
Bitti ama aga, sezon bitti.
Oğlum ama kümülen sıfırlanmamış ki.
Olsun aga.
Burada
Master olsam bile zaten yine vermeyecek ki Master şeyini.
Ediz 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 uyuma alo.
aga
Çerçevesini falan.
Oğlum ping giriyor ya.
Ha.
seyirler olmayacakmış artık.
Gel gel Drake'e gel Ediz,
Ne?
Abi adam tutmuyor ya.
Drake'e gel, Drake'e gel, Drake'e gel, gel gel gel.
Aga çok fena ping var.
Direkt böyle
At at buff at. Buff at.
Bilmiyorum aga.
100 olunca direkt şey atıyormuş.
Kolay olur öyle.
Evet. Bana da Ömer söyledi. İnan bunu da.
Bence pek inanma ya öyle bir şey.
Bence de ben de.
Kestim harbiden.
Ben hiç yapamam amına koyayım.
He?
Öyle olmaz aga öyle bir şey.
FF.
Yani bence de olmaz. Çok kolay olur. Oyunun tadı kalmaz.
Evet.
Oynamayacağım ben aga.
Yine ilk elden kaybettik.
Ulan Ömer. En iyisi de Ömer fitlemiş ki. Ya yedik amına koyayım. Ben de yedim ya la. Bu V tek attı amına koyayım. V tek attı V. Ben jungle sal dedim yani. Neyse.
Bu maçtan sonra bitiyor mu Clash?
Bilmiyorum ki. İlk turda.
Ha, daha bitmez.
Yenildik ama. Bitmez biliyorum da. Ben jungle sal dedim.
Aga Ediz R'leri canım azken at.
Enis jungle sal dedim.
Böyle şeyken atma.
Tamam. Ne bileyim oğlum ben direkt R'ye basıyorum.
SS bot lane.
Adam şeye gidiyor.
Herkes 5 kez ölmüş amına koyayım. 5'ten daha çok.
Ben 4 kere öldüm.
Aga şu.
Yani sen de ben az ölmüşüz.
Ya şu şeyin Vi'ın shutdown'u alsam ağzına.
Oğlum gate'lerine bak. Gate'lerin jungle dönüyor amına koyayım.
Zed'in teklemesi lazım oğlum.
Caitlyn bok ya, hiç bok yapmıyor adam.
Aa, ezmiş adam amına koyayım seni. Bok diyor.
E bak.
Lan bizi vay kesti geri zekalı.
Aga yok, uteliyorum ben bu çocuğu ya.
Ya ne alıyorsun lan? Aptal muteliyorsun diyorsun.
Game atmaktan başka hiç bok bilmiyor oğlum. Konuşuyor mal mal.
Ya git ya. Al.
Almış top lane'e Darius takılıyor şimdi.
Sen konuş.
Bir tane gank yememiş Vi'dan.
Lan yedim lan, V geldi amına koyayım. Bir tane kek gelmedi bana.
Adamın oynayışa bak. Aga R'ye at. Atma amına.
R yetişmedi ki adam öyle bir vurdu.
Atma. Ay şey.
Adam tek attı oğlum, R'yi atmaya zaman kalmadı ama.
R alsan da alamazdık ya.
24 kill ne ya?
Ya FF ver abi, niye uğraşıyoruz ki ama?
Ben basarsam alırız.
Ya başını alırız baya bak. 14 kill var bunun.
Sen rahat ol. Ben kastım, sen gibi şeyler yapıyor bilmiyorum.
Ya bu adam nasıl kastı ya bu kadar?
Sen nasıl acaba aga?
Acaba nasıl yani? <laughs> Düşünmek lazım nasıl kastı.
Adamların hiç bile yok. Mid ve jungle taşıyor oyunu. Gelsene şu adama ya, ne yapıyor bu?
Oğlum Talip aslında çok iyi. Bir tek jungle'dan kaybetti şeyi. Jungle çok şey yaptı. Jungle'da free kill'leri aldı.
Aa, FF aga, adamın oynayışa bak. Çık çık Enis çık. Aga niye dalıyorsun?
Nis neden girdin aga?
Of.
Ya nasıl çıkayım oradan ya? Dalacağım diye girdim zaten.
Oğlum beni kesti lan amına koyayım.
Al gibi oynarsan keser aga.
Kesti adam. Kesti adam beni kesti amına. Adam FF diyor.
Tertemiz amına koyayım.
Ananı sikim Dom usta.
Orada sadece jungle pickinden kaybettik oyunu.
Gel buraya amcık.
Çık, adam sana geliyor.
Kaçtı ipne ya.
Ali oğlum seni tek keser o geri zeka.
La o beni kesemiyor ama kesti ilk defa. Ananı sikeyim.
Bak şimdi bak bak bak. Bak bak izle bak.
Gel şurayı alalım ya, gel.
Vi amına koyayım, Vi amına koydu gitti.
Bana buff at, buff at, buff at, buff at, buff.
Adam çok kastırmışsınız adamı ya.
17-1 oynuyor oğlum.
Kastırmış.
İt ya o solodaydı en son.
Gitme gitme öleceksin. İyi var.
Aga. Oh, herkesten tek yiyorum lan. Aga ne yap?
Oo sıcağa bak.
<laughs>
Adam 4 level fark atmış ya.
Hayır abi, FF yok.
Ver ver ver.
Rezil
Yok hayır ya.
Ver ya.
olduk oğlum, rezil olduk. Ver amına koyayım.
Geri zeka.
Bir bok olmaz.
Lan ADC'de ben Lucian alıp oynasaydım kesin ezerdim bunları.
Ya Ömer'e ADC salmak.
Oğlum zaten bak ya, bak hala konuşuyor. Oğlum
Ne aga? Taşıyacağını taşıyamadık ki.
yemin ediyorum bu özürlü ya. Top lane'de Orn'a eziliyor. Yok ya vallahi yok.
Salak ezildin mi? Vi gel lan. Vi al hep beni aptal.
Totemli oyna, totem.
Bizim jungle hiç gelmedi.
Ah.
Jungle'a bak. Fitlemiş amına koyayım.
Totemli oyna.
Karşıdaki jungle'a bak. Aptal seni ya.
Oo.
Bak bak bak. Gate'e bak.
Oha ultiye bak. Ya ben niye support'a geçtim? Keşke geçmeseydim ya.
Ben neden sola geçtim? Keşke jungle salsaydı.
Oğlum ben sana diyecektim solo geçeyim diye. Mal gibi laf yapacaktın. Sonra burnunu kıracaktın.
Ben seyredecektim oğlum. Elise diyorum jungle sal diyorum. Adama bak sal mı? Bak V'ye bak amına koyayım. Taşıdı adam. Sikti amına koyayım.
<laughs>
V bak jungle AP oluyor. Bilmiyorsan alma amına koyayım ya.
Aga V diyor.
Adam ilah oldu.
V.
Bilmiyor amına koyayım. Elise alıyor ya.
Ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım.
Ya sen alsan ne olur, almasan ne olur.
Adamla shutdown düştü ya.
Sola gidiyor, sola gidiyor, sola gidiyor.
Bu kadar şey, adamla shutdown düştü ya.
Ya solo gitsen olur oğlum. Görmüyor musun midi? Otoban spor.
Olsun.
Enis ne yapma, ölmeye mi geliyor?
Tanı şu adam oğlum, ne yapıyor orada o? Gel kestik. Ediz, Enis benle gel Ediz. Ali dal ona, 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 dal, dal, dal oyna. Hayır.
Ali flash'a ne gerek vardı oğlum?
Ali.
Sus lan.
Adam at E at W
Hey gel gel gel.
Evet evet.
W W W W W W W Ediz W Ediz W.
Yok ki W.
Lan Allah, oynamayacağım ya, yok.
Ya sus lan.
Vallahi oynamayacağım ben ya.
Abi salsana ya.
Sağ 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 ne olacak oğlum?
Vallahi FF beyler, FF.
Sağ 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 ne olacak?
FF FF yok abi yok.
Aptal FF diye aptal.
Adam Twitch'in bilmiyor. Bu kadar rezilsin ya. Yemin diyecek sana bir şey yok
Ya sus ya. Ağlama.
Ya
ya.
CS oyna.
sen ready alsana.
Gel gel gel.
2-9 2-9 taşıyacak. O kilo alınca taşıyacak.
Hala baba 4-5
CS oyna.
O lan o kilo alınca taşıyacağım lan.
zekalı senin. Rezil.
Söyle taşıyacağım mı?
Rezil ya. Adamda shutdown var.
Bak Ali.
Gerizekalı özürlü.
Ali sen bu maçı taşı, tamam mı? Ben kabile atası yaparak.
Ben taşıyacağım demiyorum ki. Ben taşıyacağım demiyorum ki.
Ali bu maçı al. Ali bu maçı taşısın, ben ona 500 TL vereceğim.
Kanka V'ye bak nasıl taşıdım ama ki V'ye bak.
Al işte.
V.
Ya vay oğlum, niye shutdown alıyorsun o zaman?
Ya aptal mısın sen? Sattığımı alsan ne olacak? Taşıyacağım mı aptal seni?
Şabav. Şabav.
Sen bitirsem adamı keseceğim diyorum Lulu'yla.
Ali bak bir maç daha gidelim, bu sefer jungle'a sen geç, ben solaya geçeyim.
Tamam öyle yapalım.
Hayır hadi soloyu bana salsana.
Baksana.
Allah aşkına soloyu bana sal.
Olayı bana salın, bot lane Ediz takılın agaya, ben giderim.
Bak yemin ederim solaya geçseydim taşırdım bu maçı.
Soloyu bana salsana bak solonun.
Ben sana dedim oğlum Enis.
Darius'la 10 yazamıyor geri zekalı.
Enis ben sana dedim sal jungle sal dedim. Sen sal bunu.
Bekle Ediz, bekle. Enis Ediz şey at bana.
Öldüm zaten, attığım son şeyi de attım.
Ha bak ya.
Ben su veriyorum ya. Sikerim abi.
GG dif GG. <laughs>
Evet beyler, videonun sonu böyleydi. Amına koyayım takımı jungle'ı fitledi.
Abi yazıklar olsun.
Sikeyim Vi götümüzden girdi.
Jungle Diff vardı bu arada.
Vi götümüzden sikti.
Adam daha iyi oynadı.
Vardı tabi adam içinden geçti aga.
Ya susun lan. Vi götümüzden girdi Vi.
Aga soloyu bana salsana. Talip çıkıyor herhalde.
Baksana amcıkla kazandı.
Olayı bana salın Allah rızası için. Salın bana soloyu.
Vi götümüzden girdi. Vi öyle bir girdi ki Vi.
Üçüncüyü oynayalım bari.
Vi öyle bir girdi ki götümüzden. Götümüzden kan geldi. Beyler izlediğiniz için sağ olun.
İlk maçtan yenildik ya. Ali yüzünden.
İyi izlemeler.
Abi Ediz dedi ya şom ağzını.
Görüşürüz beyler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oğlum adama diyor.